Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Sizinle Grid Independence Study, Türkçe'ye çevirecek olursak ağdan bağımsız çalışma, C F D çalışması üzerinde konuşacağız. Bunun için size bir tablo hazırladım. Bu tablonun amacı e, mesh size ya da ağ sayısını nasıl seçeriz, ona karar vereceğiz. Şimdi bu tabloda beş tane kolon var. İlk kolon eleman sayısını gösteriyor. İkincisi gerçek çözüm, sonra yaklaşık C F D çözümü, yüzde hata, en sonunda da hesaplama zamanı var. Şimdi bir simülasyon yaptığımızda eğer çok bilinen bir e, test üzerinde çalışıyorsak onun e, bir gerçek çözümü vardır. Şimdi buradan anlıyoruz ki bu analitik bir problem ve bir boyutta çözülmüş. Bunu zaten e, eleman sayısından da anlarsınız. kırktan iki bin dört yüze kadar e, çıkarılmış. Biz gerçek C F D hesaplamalarında bizim nodlarımız, endüstriyel bir uygulamayı düşünürsek beş yüz bin, bir milyon, ne bileyim dört milyon. Gerçi istediğiniz kadar grid sayısı e, arttırabilirsiniz ama bunun da bir sınırı var. Neden? E, bu hesaplama zamanıyla ilgili, bilgisayar kapasitemizle ilgili. Şimdi bu problemde gerçek çözüm var. Biz buna ulaşmak istiyoruz. E, üçüncü kolonda ise yaklaşık C F D çözümünü görüyorsunuz. Yüzde hatanın tanımı da e, gerçek çözüm e, eksi yaklaşık çözüm birbirinden çıkartılıyor. Daha sonra da e, gerçek çözüme bölünüp yüzde çarpılıyor. Şimdi bu tabloda mesela ilk denemede kırk tane mesh sayısı kullanılmış ve yüzde on sekiz. Bunun içinde bir nokta yetmiş C P U time'ı var. Maksimum eleman sayısına baktığımızda bu iki bin dört yüz ve neredeyse hemen hemen gerçek çözüme ulaşılmış ve C P U time'ı da ya da hesaplama zamanı on katına kadar çıkmış. Şimdi bu bir boyutlu bir çalışma olduğu için siz Eleman sayısını istediğiniz gibi arttırırsınız ta ki gerçek çözümü yakalayıncaya kadar. Ama bunu üç boyutlu çalışmalarda yapmak zor. O nedenle e, biz bu eleman sayılarını e, coarse mesh, fine mesh, finer mesh diye ayırıyoruz. Türkçe söylersem kaba ağ, ince ağ, daha ince ağ. Şimdi e, biz eğer kaba ağ kullanırsak zamandan tasarruf ederiz. Görüyorsunuz e, bir nokta yedi ama hata oranımız yüksek. Şimdi e, arttırmışız, e, eleman sayısını arttırdıkça hatanın yüzde on sekizden sekize dörde kadar indiğini görüyorsunuz. Biraz daha arttırdığımızda işte yüz, yüz altmış dediğinizde gerçekten artık yüzde birlere kadar e, iniyoruz. Maksimum işte finer mesh dediğimiz daha ince ağ sayısında ise gerçek çözüme ulaşmış oluyoruz. Ama bunun e, karşılığında da C P U time arttırılmış oluyor. Şimdi eğer bu bir akademik çalışmaysa e, siz finer mesh'i seçersiniz. Çünkü amacınız gerçek çözüme e, ulaşmış demektir. Siz bunu böyle raporlayabilirsiniz. Ancak eğer siz endüstriyel bir çalışma yapıyorsanız, e, siz e, zaman e, çok fazla tutacağı için siz, e, ben olsam mesela endüstride e, yüzde on civarı bir çözüm yeterli sayılabilir. E, kaba ağda altmış coarse mesh'le e, siz şeyi yakalayabilirsiniz. Neredeyse ilk üç digiti tutmuş. Böyle bir e, çalışma e, ne demiş oluyoruz? Eğer ben bir endüstriyel uygulama yapıyorsam e, mesh'i daha kaba tutabilirim. E, eğer bir e, akademik çalışma yapıyorsam mümkün olduğunca mesh sayısını arttırır, gerçek çözüme ulaşabilirim. Çünkü burada bir model denendiği için modelin e, bir parametresi vardır. Siz o parametreyi arttırdıkça e, gerçek çözüme ulaşıyorsunuz demektir. O nedenle bu, e, bu model e, bir C F D modeli olarak e, yayınlanmaya hak kazanır. Şimdi endüstriyel uygulamalarda niye kaba mesh e, seçeriz? Şimdi genellikle C F D çalışmalarında bir parametrik analiz vardır.
Yani bir değişkenin birden fazla değeri için e, simülasyonlar yaparsınız ve etkilerini görürsünüz. Benim genelde tercih ettiğim kaba bir ağla parametrelerin birbirlerini nasıl etkilediğini görmek ve etkin parametreyi de belirledikten sonra ben bir e, final mesh yaparak e, çalışmayı sonlandırabilirim. Bu tamamıyla tabii ki tercih meselesi. Çünkü siz e, mesh sayısını istediğiniz kadar arttıramazsınız. Arttırdığınızda hem bilgisayar kapasiteniz hem de hesaplama zamanını hesaba katmak zorundasınız. O yüzden kabul edebileceğiniz yüzde hatayı e, belirleyip ona göre bir e, C F D çalışması e, yapabilirsiniz. Bir de şöyle düşünelim. Ben sadece mesh sayısını arttırarak e, evet ağdan bağımsız bir çalışma e, yapmış olur muyum? Şimdi eleman sayısı evet bir parametredir. Bir boyutlular için kesinlikle çok iyi çalışır. Ama siz e, iki ya da üç boyutlu bir çalışma yaptığınızda e, değişkenin geometrinin neresinde arttır, arttığına dair bir fikriniz yoksa, e, sistemi çok iyi tanımıyorsanız ya da diyelim ki tanıdınız ama mesh sayısını yeterince arttırmamışsanız ya da arttırdığınız e, mesh sayısını arttırdığınız ama e, yaptığınız e, meshler daha çok o değişkenin değişmediği bölgelerde fazlaysa sizin eleman sayınızı arttırmanızın hiçbir faydası yoktur. Ama en azından böyle bir çalışmayı yapmak e, sisteminizi tanımanız açısından önemlidir.